Benim gördüğüm kadarıyla video oyunları tüketen iki çeşit insan var. Oynayanlar ve oynayanları izleyenler. Genellikle ben oynayanları izleyen tarafında olduğumu söyleyebilirim. Çünkü bu şekilde tüketmek bana daha rahat ve konforlu geliyordu. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi. Ekranın karşısında bir seyirci olmak, olayları dışarıdan izlemek her zaman daha kolaydı. Ne zaman oyun oynayan rolüne geçsem, eğlenmek yerine karmaşa ve kaos içinde buluyordum kendimi. Sanırım bu yüzden de oyunların sonunu hiç göremedim. Hatta bir oyunun sonu olabileceğini bile hiç düşünmediğimi fark ettim. Tıpkı küçükken izlediğim çizgi filmlerin bir son bölümünün olacağını aklıma getirmediğim gibi. Ama bazı oyunlar var ki hikayesiyle o kadar derine işliyor ki karakterin yaşadıklarını adeta sen yaşıyormuşsun gibi hissettiriyor. Oyunun sonunda gözyaşlarına boğulacak kadar etkilenebiliyorsun o hikayeden. Belki de basitçe bu yüzden kendimi bu oyun dünyasına kaptırmak istiyorum ve bir oyunun sonuna artık tanıklık etmek istiyorum. Neden oyun oynarız? Yaygın olarak kabul edilen cevap eğlenmek için oynadığımızdır. Ama burada eğlenmek terimini birazcık daha derinlemesine düşünmek gerekebilir. Kazanmak elbette eğlencelidir. Peki yeni bir şeyler öğrenmek daha büyük bir eğlence kaynağı olabilir mi? Çünkü genellikle sen de fark ettiysen bir oyundan öğreneceğimiz şeyler bittiğinde ondan sıkılmaya başlıyoruz. Bir şeyleri öğrenmek için oynamaya başlamıyoruz. Oyuncuya özgürce bir öğrenme alanı sunduğu için ve yaptıklarımızın, seçimlerimizin sonuçlarından pişmanlık duymadan, acı çekmeden ilerlememizi sağladığı için oyun oynuyoruz. Ama bunu farkında olarak yapmıyoruz. Örneğin gerçek hayatta gelişim süreci biraz yavaş olabilirken oyunlarda çabanın karşılığını hemen görebilmek mümkün olabiliyor. Oyunlardaki bir görevi tamamlamanın tatminlik hissi de gerçek hayattaki görevlerimizden daha hızlı ve daha belirgin sonuçlar vermesinden olabilir. Oyunlardaki bu öğrenme beynimize strateji kurma, problem çözme veya yaratıcılığı geliştirme açısından da sürekli uyarıyor. Aynı zamanda stres atmamıza ve gerçek dünyadan kaçmamıza fırsat verdiği için de oyun oynuyoruz. Bize sunduğu interaktif bir deneyim var ve bu sayede de hikayenin içinde buluyoruz kendimizi. Çeşitli senaryolar deneyimleyerek belki de gerçek hayatta başımıza gelecek olaylara karşı kendimizi hazırlıklı tutuyoruz. Bir karaktere bürünüp onun gözünden dünyayı görerek kararlar almak bize empati kurmayı da öğretiyor. Veya hikayenin kaderini değiştirecek kararlar vererek adalet duygumuzu sorgulamamıza sebep oluyor. İşte bir oyunu eğlenceli kılan şey ve onu oynamamıza sebep olan şey daha çok kazanma hissi değil de bize bu sunduğu benzersiz deneyimler oluyor.
Atari ile büyümüş her çocuğun hatırlayacağı oyunlar vardır. Super Mario, Street Fighter ya da Pacman gibi. Bunlar o dönemin vazgeçilmez oyunlarıydı. Ben de oynadığım zamanları hatırlıyorum. Oyunu kazanabilmek için tüm tuşlara rastgele basmam hala aklımda. Benim için elinden gelenin en iyisini yapmak tam olarak buydu. Karakterim mesela zıpladığında bunu hangi tuşun yaptığını hiçbir zaman anlayamamıştım. Çünkü aynı anda 5 tuşa birden basıyordum. Ben anlayamadan da Atari hayatımdan silinip gitti. Bilgisayarların evlerde iyice olduğu zamanlarda Sims oyununu oynadığımı hatırlıyorum. Bu oyunu hatırlayanlar için Klapaucius hile kodu hemen akıllara gelir. Böyle sonsuz para kazanmanın keyfi vardır bu hilede. Belki de birçoğumuz için hile yapmayı normalleştirmeyi öğrendiğimiz ilk oyun buydu. Ben genellikle yaz tatilinde oyun oynadığımı hatırlıyorum. Belki de oyunlara o kadar ilgi duymadım. Bu kısımdan çok emin değilim. Bu anılar biraz bulanık ama oynamayı bir şekilde bırakmıştım. Eski deneyimlerimi bir kenara bırakacak olursak tekrar oyun oynama isteğim geldiğinde daha çok telefon ve tabletten oynuyordum. Facebook'ta tarlam elbette vardı. Yani bunu kabul ediyorum. Birbirine benzeyen bu oyunlar yeni bir deneyim sunmaktan uzaklaştıkça oyunlardan beklentim de azaldı. Oynadığım oyunlar artık ilgimi çekmiyordu ve belki de bana sunulan seçeneklerle sınırlı kaldığımı fark ettim. Kendimi zorlayacak farklı türde bir oyuna geçmeye karar verdim. Belki de kaçındığım oyunlar aslında ilgi alanımda olabilirdi. Fakat kurduğum kalıplar, yargılar yüzünden hiç denememiştim bile. Eminim o zaman bu kadar bilinçli cümleler kurmamışımdır. En fazla yeni bir şeyler deneyeyim demişimdir. İyi yorumlar alan bir oyunu indirip denedim. İlk bakışta oyun oldukça sevimli gözüküyordu. Böyle renkler tatlı, karakterler hoş. Basitçe kendi klanını kuruyor ve klanına saldıranlara karşı savunma yapıyorsun. Oyunun daha ciddi böyle savaş turnuvaları düzenlenen bölümleri de var ama ben oralara pek girmemiştim. Ben daha çok oyuna Facebook'taki Farmville muamelesi yapıyorum. O dönemde ileride eşim olacağını bilmediğim biriyle yeni yeni konuşmaya başlamıştık. Aynı oyunu oynadığımızı öğrenince beni ciddi bir oyuncu, savaşan biri sandı. Haliyle yani normal bir oyuncudan beklenileceği gibi. Ama az önce oyunla aramdaki olan ilişkiyi anlatmıştım. Bir şekilde kendimi o ciddi turnuva savaşlarının ortasında buldum. Kalbim gerçekten bir savaşta olsam bu kadar atardı. Oynarken daha ben burada ne yapıyorum, niye bu tür bu oyunu oynuyorum gibi soruların cevaplarını bulamamıştım. Ama şu an bir klan savaşındaydım. Flörtüm aracılığıyla birbirini tanıyan bir klan ekibine davet edildim. Elbette kendimi rezil etmemeliydim ve onu da tabii ki de yenildim. Ama sanırım düşündüğüm kadar kötü geçmedi. Hatta onu utandırmadım çünkü şu anda evliyiz. Video oyunları benim o zamanlar düşündüğümden çok daha geniş bir dünyaymış. Oraya hızlıca nasıl atılabilirim diye düşündüğümde aklıma en iyi gelen yöntem nostalji etkisiydi. Yani çocukken severek oynadığım bir oyunla başlarsam devamı da harika gelir diye düşünüyordum. Henüz daha oyunların sonuna gelmek, bir oyunun sonunu görmek falan umurumda değil. Çocukluğumdaki evde bilgisayarda olan bir oyun vardı ve pek kimsenin bilmediğini düşünüyordum. Çünkü Mario gibi bunu tekrar tekrar hiç duymamıştım birinden. Hatırladığım tek şey iki farklı tavşan karakteri seçtiğimizde. Biraz araştırdıktan sonra oyunu bulduk. Hemen indirip o ilk müziği duyduğum an ablamla ekranın karşısına oturduğumuz o günlere geri döndüm. İçim böyle kıpır kıpır bir nostalji, bir heyecan. Ama oyuna başlar başlamaz nerelerde berbat olduğumu hatırladım. Aynı çocukluğumdaki gibi platformlara atlayamıyorum. Bir tuşa tam zamanında basamıyorum. Bu beceriksizliğin bedelini de kaybettiğim zamanla ve sınanan sabrımla ödüyorum. Aynı o günlerdeki gibi gidiyor her şey. Tam bir nostalji. Üstelik yolda ardımda bıraktığım o küçük ödüller de giderek sinirimi bozuyordu. Bölümler ilerledikçe ödüllerin yerlerini hatırlıyorum ama aslında başka bir dert vardı. Platformlar arasında atlamak bana gerçek hayatta bir yerden bir yere atlamak kadar zor geliyordu. Resmen böyle kenara kadar gelip cesaretimi toplayıp atladığım zamanlar oldu. Ya da bir atlayıştan sonra kendimi delicesine tebrik ediyordum. Bir türlü geçemediğim bölümler oluyordu ve nasıl yapabilirim diye sorduğumda aldığım cevaplar hep birbirine benzer. Oyunlar böyledir, bu gibi bölümlerde bunlar yapılır. O zaman anladım ki video oyunlarının gerçekten bir dili var ve ben bu dilden hiç anlamıyorum. İyi oyuncular oyunlarda bir şeyleri neredeyse böyle içgüdüsel yapıyorlar. Bu sayede ilk kez oynadıkları bir oyunu biraz oynadıktan sonra türünü anlıyorlar, oyun senden ne bekliyor, sana neler verebilecek bunları fark edebiliyorlar. Ben geçmişte oynadığım bir oyunun bana yardımcı olacağını sanıyorken oyunda geçen bir süre sonra şunları söylediğimi fark ettim. Sen oynasan da ben izlesem. Aslında bu oyunu benim için nostaljik kılan şey ablamla birlikte olmamızmış. Yoksa kim böyle kaotik bir şekilde oynadığı oyunu nostaljiyle hatırlar? Her denememde çocukluğumdaki ben oturuyordu sanki ekranın başına ve o yüzden bir süre sonra denemeyi bıraktım. Nostaljinin işe yarayacağını sanmıştım ama o an aslında farklı bir şeyden etkilendiğimi anladım ve nostalji defterini kapattım. Bu olanlardan sonra yaklaşık 7 yıl önce bir video oyunu denemişliğim daha var. Tarihi bu kadar net hatırlıyorum çünkü bir ödev için oynamam gerekiyordu. Birinin ödevi için oyun oynayacak olmam bana çok değişik geldi. Yani en fazla ne olabilirdi ki dedim ve hemen teklifi kabul ettim. Şimdi video oyunlarıyla pek de içli dışlı olmadığımı düşünürsek oyunun iyi geçmeyeceğini tahmin etmek çok zor değil aslında. Ama her zamanki gibi oyunun müziğini duyduğum an kendimi kaptırmıştım ve denemeye hazırdım. Oyunun başlangıç müziği seni bir moda sokuyor. Ardından animasyon sahneler geliyor. Ben de diyorum ki ya tamam, bu bir giriştir. Birazdan bildiğimiz o iki boyutlu oyunlara geri döner. Çünkü bana böyle bir oyunu oynatmak için aklını yitirmiş olması lazım. Bir yandan da ödev tamamlanmalı, bir sorumluluk var ortada. O yüzden gerçekten ciddi bir şekilde oynamaya başladım. Doğru söylemek gerekirse aradan bayağı bir vakit geçtiği için deneyimimi tam olarak hatırlayamıyorum. Ama net olan bazı şeyler var. Mesela karakter hem yürüyor hem etrafına bakıyor. Biliyorum bu bir sürü oyunda var ama o zaman bana bu dünyanın en zor şeyi gibi gelmişti. Bu kontrol işinin zorluğu oyunculara olan saygımı o kadar arttırdı ki anlatamam. Bir de şu var hatırladığım. Genellikle oyun ne yapmanız gerektiğini size söylüyor. Belirli bir düğmeye basmam gerekiyor ama ben her seferinde ekrandan kopup oyun kolunda o düğmeyi aramaya başlıyorum. Halbuki oyun aslında ekrana direkt yansıtıyor ve böyle ufak ipuçları da veriyor. Basacağın tuş işte kare mi, yuvarlak mı, Neyse işte. Doğru tuşu bulmak da yetmiyor. Ona bir kere mi basacağım, uzun mu basacağım? Bunlar iyi oyuncular için içgüdüsel olmuş şeyler işte. Tabii bu çırpınışlarım bana büyük bir mücadele gibi gelirken oyunu iyi bilen birine aynı dertten sıkıntı vermiş olabilir. Hatta eminim öyle olduğuna.
Gerginim.
Konuş benimle.
Konuşunca yanlış yapıyorum.
Ödev olduğu için videoyu hazırlarken sunuma bir göz gezdirme şansım oldu. Verdiğim cevaplarda hikayeyi değiştirmek, müziğin o verdiği gerilim hissi, bunlar çok hoşuma gitmiş. Mesela oyunun başında gelen polisle olan diyaloğun ne kadar canımı sıktığını yazmışım. Bunu ödevde görmek bayağı bir güldürdü. Gerçekten o kadar çok kontrolle savaşıyordum ki oyunun bana asıl sunduğu, vermek istediği şeyi kaçırmaya başlamıştım. Bu yüzden oyun bir noktadan sonra keyif vermemeye başladı ve ben oyunu tamamlayamadan bıraktım. Yine farkında olmadan başka bir denemem başka bir hüsranla sonuçlanmıştı. Bu zorlanan halimi görünce bana böyle grafikleri hoşuma gidecek, daha basit oyun oynama ödevleri verdi. Yani böyle klasik Mario oyunları gibi düşünün. Sadece ileri ve geri gidebiliyorsunuz. İçinde belki işte ufak bilmeceler, bulmacalar falan var. Hem küçük bir macera hem de bir hikaye eşlik ediyor oyuna. İtiraf edeyim, bu tür oyunlar oyun kolundaki tuşları öğrenmeme çok yardımcı oldu. Oyunlar biraz gergindi ama hep tuşa basabilmek için bayağı bir vaktim oluyordu. Yani sakin kalıyordum, bekliyordum doğru tuşa basmak için. Bir de oyunlarda hatırlamam gereken çok fazla şey olmuyordu. Bu sayede de aniden karşınıza yeni bir şey gelince onu çözmeye başlıyorsunuz. İşte bu değişimi görmek bile oyunlardan keyif almamı sağladı. Bir de şu var, oyunlarda bir şey kendiniz keşfettiğinizde onu sonrasında hatırlamak daha kolay oluyor. Hatta onu sevmeye başlıyorsunuz, onu yapmak artık zor gelmiyor. Yani oyunlardaki en büyük sorunlarımdan biri olan o düğmelerin yerlerini artık öğrenmiştim. Belki bu oyunlardan hiçbirinin yine sonuna gelemedim ama bana öğrettikleriyle çok eğlenmiştim. Benim için bir nevi antrenman gibiydi. Devamındaysa önümde ikinci büyük engel vardı. Karakterimi hareket ettirirken aynı zamanda etrafa bakabilmek. Artık bariz bir şekilde bu kontrol işinde daha iyiydim. Ve bir gün erkek arkadaşımdan benimle oyun oynamasını istedim. Bize çift olarak oynanan, benim de ilgimi çekebilecek oyunlar buldu. O da biliyor, pek oyun oynamayan biriyle oyun oynamak tam bir kriz anı. O yüzden hızlandırılmış bir kursa başladık. Aklımdan çıkartmamam gereken şeyleri her oyunun başında tekrar tekrar hatırlatıyordu. Ve oyunun içinde birçok kere. İşte köşede duran haritayla hızlıca nerede olduğunu anlayabilirsin. Kırmızı renk her zaman senin sağlığınla ilgili şeyleri gösterir. Beni hemen bulmak için basacağın tuş bu. Yürüyorken bir anda bla bla tuşuna basarsan koşmaya başlarsın. Bulduğu oyunlardan ilki uzayda geçen ve yaratıkları yok etmemiz gereken bir oyundu. Ekran ikiye bölünüyor ve aslında aynı alanlarda kalmamız gerekiyor ki birbirimizin hareketini kısıtlamayalım. Eğer hangi oyun olduğunu bulursam ekleyeceğim, ismini hatırlayamadım çünkü. Biraz daha rahat gelmişti biriyle oynamak. Çünkü birilerinin arkasına saklanarak oynayacak da olsam Sonunda oyunun içindeydim. Yani ciddi, zor denebilecek bir oyunun. Tabii zamanla anlıyorsun, çok da öyle saklanarak devam edilmiyor böyle oyunlara. Ama yine de oyunun tek başına oynanacak versiyonunu deneme gücünü bile bulmuştum kendimde zamanla. Bazı bölümlerde hala o eski sorunlarınla karşılaşıp yüzleşmek zorundaydım. Ama en azından bir oyunda vakit geçiriyordum ve bu gerçekten de eğlenceliydi. Hayatımda oynadığım en zor çift oyunlarından birine başlamıştık bu sefer. Bölüm sonu canavarlarının hakkını veren, hatta bölümü geçene kadar yılmadığım bir oyun olmuştu. İşbirliğinden ilk kez bu oyunda keyif aldım. Oynarken fark ettim ki eğer ben de oynamazsam, yani ciddi ciddi bir katkıda bulunmazsam bölümleri geçmemiz imkansızdı. O kadar hiper fokus moduna girmiştim ki böyle bir halde olduğumu görmek beni bile çok şaşırttı. En sevdiğim çift oyunlarından bir diğerine geçelim. Çok büyük ihtimal eğer ona sorsam o bu kadar sevdiğini söylemez çünkü benimle oyunun sonuna gelecek sabrı bulamadı. Oyun bir çiftin hikayesini hem böyle eğlenceli hem de esprili bir şekilde anlatıyor. Karakterler hem yaptıkları hatalarla hem de evliliklerindeki sorunlarla yüzleşiyor. Bu oyun her oynayan çifte bir şekilde güzel anılar bırakmıştır ama bende ayrı bir yeri oldu. Sanırım bu oyun gerçek bir oyuncu gibi oynadığımı hissettiğim ilk video oyunu ve bu yüzden hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım. Oyunun bana sunduklarını gerçekten deneyimleyebilme fırsatını bu kez yakalamıştım. Her şey güzel gitse de yine de oyunların sonunu göremeden onları bırakma huyum devam ediyordu. Belki bu seferki bana bağlı değildi ama durum buydu. Bir şey kesin, bu oyunlarla birlikte gerçekten birlikteliğimizin gücünü test ediyorduk. Tekrar tek başıma oynadığım oyunlara geri döndüm. Tam o sırada Potterhead'lerin uzun süredir beklediği oyun gelmişti. Harry Potter hayranı biri olarak bu haber beni oldukça heyecanlandırdı. Ve yalnız olmadığımı görmek de çok güzeldi. Daha önce hiç oyun oynamamış insanlar bile bu dünyaya girmek için sıradaydı. Aslında itiraf etmem gerekirse video oyunlarındaki böyle biraz dövüş, kan gövdeyi götüre falan bunlar pek benim ilgimi çekmiyor. Bu yüzden büyü yaparak rakipleri ortadan kaldırma fikri bayağı keyif verdi bana. Tabii ki oyunu kolay modda oynadım. Başka türlüsü mümkün mü bilmiyorum. Sanırım oyunun yarısından fazlasını tamamladım. Bu da benim için büyük bir başarı çünkü en fazla ilerlediğim oyun bu olabilir. Etrafta toplamadığım bir şey kalmasın diye adım adım yürüyüp sürekli Revelio büyüleri yapıyordum. Ama yan ve ana görevleri böyle bir önem sırasına koyamadığımda, onu çözemediğimde işler iyice karıştı. Sanki gerçek hayatta gibi benzer kaygılar yaşadığımı hissettim. Bir de oyunda bazı nesnelerin yanına yaklaştığında sana onunla ne yapabileceğini gösteriyor ya. Ben uzun bir süre bunların hepsinin görev olduğunu sandım. Hele bir de bazı etkileşimlerden ödül aldığımda doğru yolda olduğuma iyice ikna olmuştum. Tabii ki bu komik hatalar beni oyun deneyiminden koparmaya başladı. Bir keresinde de oyunda sandıklı bir bölüm vardı.
Onu çözememek beni öyle bir noktaya getirdi ki hangi oyunu oynadığımı bile unutturdu neredeyse. Böyle soğumaya başladım oyundan. Çünkü bazen bir yöntem üstüne o kadar takılıyorum ki en fazla onu böyle daha hızlı yaparsam, daha sessiz yaparsam geçebileceğimi düşünüyordum. Çoğu zaman farklı düşündüğümüzü sanıyorken aslında aynı fikir etrafında dönüp duruyoruz. Şimdi daha iyi biliyorum ki her zaman göremediğim başka bir yol mutlaka var. Her ne kadar bu kontrol işinde daha iyi olsam da hala oyunda çözemediğim şeyler yüzünden hayal kırıklıkları yaşamaya devam ediyordum. Her video oyunu ne kadar başlangıçta bir eğitim verse de çoğu zaman bazı mekaniklere aşina olduğumuzu sanıyorlar. Ve dürüst olmak gerekirse oyun oynamayı zaten bilenler de bu şekilde düşünüyor bence. Oyun oynamayı bilen biri bana sürekli yapacağım her şeyi açıklamaya başladığında keyfim kaçıyor. Al sen oyna diyesim geliyor. Yine de bazen gelen yardımlar oyunu çok daha keyifli hale de getirebiliyor. Kendim de biliyorum ama bazen bir işi abartıp bütün bölümü ondan geçmesini isteyebiliyorum. Bu yardımların sayısı arttıkça oyundan kopacağımı da biliyorum. Ama yine de bunu istemekten kendimi alamıyorum. Ve işte böyle zamanlarda fark ediyorum ki önümüzdeki engellerin çoğunu aslında biz kendimiz koyuyoruz. Böyle çıkarımlarım oldu ama ne yazık ki oyunun sonunu göremedim. Çünkü bir noktadan sonra hep aynı büyüler, hep aynı dinamikler dönüp duruyor. Hikaye de eğer sarmıyorsan devam edemiyorsunuz. Bu deneyimimden sonra birazcık daha kolay oyunlara yönelmeye karar verdim. Strateji oyunları ya da bir topluluğu yönetmeye dayalı oyunlar neredeyse daha önce oynadığım ve bildiğim, aşina olduğum bir dünyaydı. Ekranda sürekli bir şey yazıyor. Envanterin durumu nasıl, insanların durumu nasıl, hava nasıl, yapman gereken görevler neler. Daha başka birçok şey vardı kesin ama onlara ne işine yaradığını bilmediğim için göz ardı ettim. İşin komik kısmı oyunların en önemli noktası tam da burasıymış. Sürekli kaybedip baştan başladım. Topluluktaki insanlar bir bir hayatını kaybediyor ya da iyi yönetmediğimi söyleyerek beni topluluktan atıyorlardı. Bu bir oyun bile olsa insan kötü etkiliyor, böyle yaralıyor. Yine de bu tür oyunların stratejik yapısını seviyorum. Bir topluluk kontrol etmek, onlar için kararlar vermek beni oyunların içine çekiyor. Bu tarzı sevdiğime iyice ikna olunca hemen benzer bir oyun bulup onu atladım. Bu tür oyunlar hızlı refleksler gerektirmediği için ben bunları daha kolay oyunlar olarak değerlendiriyorum. Yine de kolay olsalar bile en kolay modunda oluyorum çünkü bunlar bile zaman zaman zor gelebiliyor. Zamanla video oyunlarının başına oturmalarım azaldıkça oyun oynamak yapmak istediğim ama ötelediğim şeyler arasına girdi. Ama bir yandan hala cesaret edemediğim oyunları deneme isteğim de var. Dizilerini izlediğim video oyunlarını oynamak istiyorum mesela. Yani sonunu göremeyecek olsam bile oynadıklarım listesine almak istiyorum. Belki bir gün hiç beklemediğim farklı tarzda bir oyunla bu sona ulaşabilirim. Kim bilir? Video oyunları bize gerçekten ne veriyor? Bir eğlenceden daha fazlasını sunduğu kesin. Fantastik hayatlarla gerçek hayatı hazırladığı da. Bir oyunun sonunu görebilme motivasyonuyla başlamıştı her şey ama çok farklı sonuçlar çıktı ortaya. Senin oyun oynama motivasyonun neler? Belki de video oyunları oynamak için aradığımız motivasyon bu bile olabilir.
Guys, I love you.
Oh, we love you too.
You too.
Let's do it.
Okay, Mommy.
Because you're going to have to follow Mommy and Daddy. I'm also going to pull up a video because, you know, I'm that guy.
You see that hole down there on that big ball?
Uh-huh.
You gotta jump in there.
Okay.
Jump across.
Turn around. You see us?
Mm-hmm. You're welcome. Me. Hello, mister.
Here, come up here. All right, jump.
<laughs>
Oh, I got booted off.
You gonna get Daddy?
Here, pick me up. Thank you.
Welcome.
Good job.
Fall down.
No, just go. <laughs>
Up there.
You have to go jump straight up.